Merhabalar, hayırlı günleriniz olsun. İyi günleriniz olsun. Akşama ne pişireyim diye düşünürken aklıma bir bardak mercimek geldi. Mercimeği yıkadım, güzel gineli. E, tencereme koydum. Tenceremde kaynıyor. Evet, tenceremde kaynıyor. Üstüne birazcık ılık su koydum, şey olsun diye. Rengi dönsün diye. Evet. Değerli canlar, şimdi üstüne un koyacağım. İki kaşık un. Evet, şöyle. Evet. Şöyle. Üstünü soğuk suyla ezeceğim. İçine azıcık da tuz koyacağım. İyice karıştıracağım. Karıştıracağım, karıştıracağım. Evet, böyle yeni koydum. Ee, üstüne de soğan yaktım değerli canlar. Evet, böyle soğan yaktım. Muhteşem bir şey oldu. Evet. Helle çorbası diyorlar. Her yörede bir değişik derler. Evet, kıvamını görebilirsiniz. Evet değerli canlar. Bak. Evet, kıvamında bu şekilde. Evet. İnsan iki üç tas içiyor. Evet değerli canlar. Kaynıyor görüyorsunuz tıkır tıkır. Altını çağlayla, sarmayla, evet, çöreklerimizle yarasın bize. Bir de içine aslında isterseniz böyle ekmek de doğrayabilirsiniz. Müthiş oluyor. Evet değerli canlar. Görüşürüz arkadaşlar. Evet, sarmamız da harika gözüküyor. Çağlalarımız, çöreklerimiz pişirdim güzel gineli. Evet. Herlemiz, herle çorbamız. Evet, içine ekmeğini doğra. Oh, mis. Organik. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Bize abone olmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim.